Kıymetli arkadaşlar, sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir nota solfej videomuzda birlikteyiz. Kara Üzüm Salkımı isimli o güzel Denizli türküsünün notalarını solfej olarak seslendireceğiz. Daha önce uzun sap bağlamamızda dersini yapmıştım. Video bilgilerinde ders linkini bulabilirsiniz. dokuz zamanlı bir eser, kaynak Özay Gönlüm ve o derlemiş, kazandırmış repertuara. Daha çok Azimem türküsü olarak bilinir bu eser. Hemen referans sesimizi alalım ve eserimizi okumaya başlayalım. Re, re, do, re, si, do, re, do, si, la, si, la, sol, fa, sol, la, si, re, do, re, do, si, la, mi, fa, mi, re, do, re, si, re, do, re, do, si, la, si, la, sol, fa, sol, la, si, re, do, re, do, si, la, la, si, la, si, la, si, sol, la, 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 la. Buradan başa dönüş yapıp buraya kadar olan bölümü araname olarak iki kez seslendiriyor. İkinci kez okumayacağım şimdi. Söz bölümünden devam edelim. Es. Re, mi, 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 fa, sol, mi, fa, mi, re, mi, do, re, do, re, mi, fa, re, mi, fa, re, mi, do, si, si, la, si, sol. Re, re, do, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, si, la, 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 la. Ve hemen bir sonraki satırdan devam edelim. Yine Es ile başlıyor. Aşağı yukarı e, aynı ezginin tekrarından ibaret eser. Es. Re, mi, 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 fa, sol, mi, fa, mi, re, mi, do, re, do, re, mi, fa, re, mi, fa, re, mi, do, si, si, la, si, sol. Re, do, re, do, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, si, la, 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 la. Bu bölümde yine röprizde dönüş yaparak iki kez okunuyor. Onun da dönüşünü almayacağım arkadaşlar. Devamında nakarat olarak aslında seslendirilen bölüm var. Hemen oranın da notlarını okuyalım. Re, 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 do, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, la, si, la, si, la, si, sol, la, mi, re, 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 do, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, si, la, si, sol, la, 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 la. İkinci sayfadayız. İkinci ölçüden devam ediyoruz. Re, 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 do, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, la, si, la, si, la, si, sol, la, mi, re, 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 do, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, la, si, la, si, la, si, sol, la, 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 la. Evet, eserimiz burada bitiyor. Senyo ile başa dönüp e, ikinci kıta için yine aynı şeyleri okuyacak. Video bilgilerinde başta söylediğim gibi daha önce yapmış olduğum dersin linkini ve performans videosunun linklerini göreceksiniz arkadaşlar. Bir başka nota solfej videosunda görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.